Bazı sahneler var ki hayatta o anları fotoğraflayıp zihninize kazımak istiyorsunuz. O gece tam olarak öyle bir gece oluyordu. Bunun sebebi Tayland'da ilk defa bulunduğum için ya da oradaki ikinci günüm olmasıyla bir ilgisi yoktu. Hiç anlamamıştım nasıl öyle bir gecenin başladığını ama zihnim bunu hissetmişti, açmıştı o beynime kazıyacağım anların bellek kısmını. Sahnemin ışıkları açıldı. Herkeste olan, duygusal anlarda biraz loş, bazen göz alıcı parlaklıkta ve kamera kayda başladı. Sevgili dinleyici, Sahne Siz Misiniz podcast yayınına hoş geldin. Ben Leela. Biraz önce anlatmaya başladığım hikayem Tayland'ın en ünlü sokaklarından birinde sadece hediyelik birkaç ürün satan ve sadece mojito yapan açık bir sokak barında gerçekleşiyordu. 3 kişi başlamıştık geceye. Ben, kuzenim ve Hindu terapist bir kadın. Gece gerçekten inanılmaz başlamıştı ve aslında oraya hiç gitmeyi istememiştim içten içe. Çünkü alkol kullanmıyordum ve eğlenebileceğimi düşünmemiştim. Ve tüm o oturduğumuz süre boyunca o sahneye pek çok karakter katıldı, çıktı. Bunlardan birkaç tanesi Tayland'da çok ünlü dövüş sanatlarında usta olan bir film yıldızı ve onun profesyonel dansçı olan eşi. Yaşı epey ilerlemiş ve asla hayattan memnun olmadığını söyleyen bir yazar. Burada küçük bir parantez açacağım. Çünkü geçmişte gerçekten bir yazar olmak istiyordum bir dönem. Ve şunu fark ettim. Ya çok iyi yazarların birçoğu gerçekten melankoliye çok meyilliler. Sonra fark ettim ki ben gerçekten iyi bir yazar olamayacağım sırf melankoliye meyilli olmadığım için. O yüzden oradaki kariyerimden bu sebeple vazgeçtim. Hemen parantezi kapatıyorum. Karşı tarafta butik otelde bizim ortamımızı görüp aşağıya bizimle tanışmak için inen Avrupalı bir çift. Hala bizim yanımızdan ayrılmak istemeyen o dansçı ve film yıldızının minicik dünya tatlısı kızı. Ve hayatımda beni dünyadaki insan sevgisine kanıt olarak doğduğuna inandığım ikiz, bir kadın bir erkek, o mekanın sahipleri. Onlarla o gece ilk tanışmamdı. Ama ilişkimiz çok çok farklı noktalara evrildi o geceden sonra. Neredeyse her gün görüştük benim orada bulunduğum süre içerisinde. Belki başka bir günde onları anlatmayı çok isterim. Evet, o gece muhteşem bir alışverişle devam ediyordu ve ya böyle yavaş yavaş artık herkes kendi yollarına çekilmeye başlamıştı. Ve yine gecenin başladığı o 3 kişiyle sonlanıyordu. Tam bu esnada artık ben de yavaş yavaş eve doğru gitmeye hazırlanırken Kuzenimle terapistin konuşmalarına şahit oldum ve terapist aynen şöyle sordu. Biliyor musun, insan vücudu fizyolojik olarak en fazla ne kadar ağlayabilir? Ben de kendi içimde düşündüm ve gerçekten bilmediğim aşikardı ve hiç aklıma bile gelmezdi hani kaç dakika ağlayabileceğimi düşünmek. O yüzden onun cevabını bekledim tabii ki ve şöyle söyledi, şöyle devam etti. Duygusal bir durumdan ağlayacağın bu sürenin en fazla 10-15 dakika olabileceğini söyledi. Eğer daha fazla ağlıyorsan bu senin seçimin dedi. Yani neyi ne kadar süre yaşamak istiyorsan sen seçiyorsun. Bu sebeple neyi seçmek istediğine iyi dikkat et. 10 dakikada ağlayabilirsin, daha fazla da. Sevgili dinleyici, sen ne kadar ağlamayı seçiyorsun hayatında? Bu görüşmeden kısa bir süre sonra bana ki beni Hindistan'a beklediğini söyleyen muhteşem bir mesaj atmıştı. O günden sonra seçimlerle alakalı karşıma çıkan her durumda bu sahneyi zihnim belleğimden çıkarıp sunuyor bana. Çünkü bence gerçekten su katılmaz bir gerçek. Eğer kimliğinizin alt notalarında her şeyi dramatize etmeyi, kendinize acımayı ve içten içe bunlardan keyif alma durumunu yerleştirdiyseniz kendi notalarınıza, kodlarınıza, üzgünüm ama bir saat de ağlayabiliyorsunuz, hatta yıllarca da ağlayabiliyorsunuz ve bunun örnekleri çok fazla var. Çok fazla bir şey demek istemiyorum ama bu ben de kendim de hayran olduğum için o yazarlara üzerlerine çok toz kondurmak istemiyorum. Ama bu aslında o yazarlar için de geçerli. Yani onlar melankoliden o kadar çok besleniyorlar ki, o dramdan o kadar çok besleniyorlar ki onunla birlikte var oluyorlar. O yüzden bu bilmiyorum, benim notalarımda bu hiç var olmadı. O yüzden az önce böyle şakayla karışık sanırım bu yüzden iyi bir yazar olamayacağım dememin sebebi de o. Ve bunun daha da böyle derinine girmek istersek benim çok vazifem de değil ama 10 dakika ağlamayı seçen tarafta olan ben, o taraftan her şeyin nasıl ilerlediğinden bahsedebilirim sana. Şunu söylüyorum. Ağlamakta da, düşmekte de, acı çekmekte de hiçbir sorun olmadığını ben kabulleniyorum. Duygularımı yargılamadan ve bastırmadan kabul etmeyi aslında öğreniyorum.
Duyguların gelip geçici doğasını kabul ediyorum. Onlara direnmek yerine onlarla barış içerisinde olmaya çalışıyorum. Bu iyi bir duygu için de kötü bir duygu için de geçerli. Ve bu da aslında duygu durumumuzu seçme gücünü dolaylı olarak arttırıyor. Yani bu konunun başlığına değiniyorum. Duygu durumumu seçebilir miyim? Duyguları kabul etme pratiği yaptıkça onların üzerimizdeki etkilerini azaltıyoruz ve bilinçli bir ruh haline bence geçiş yapıyoruz. Bu da benim bu gezgin yaşamımda her gün onlarca yaşadığım stresli durumla aslında başa çıkmamı kolaylaştırıyor. Çünkü ben bu gezerken bunların hiçbirini paylaşmadım ve kimseye gösterme niyetinde olmadım. Ama bunun alt metninde sürekli bir maddi sıkıntılar, bunun alt metninde sürekli bir yalnız kalma ve onlarca farklı zor durumla baş başa kaldım. O yüzden de bunlardan sonra olumsuz bir durumu yeniden yorumlayabiliyorum ve daha olumlu veya kabul edilebilir bir bakış açısı geliştirebiliyorum. Bu doğrudan duygu durumumu seçmek olmasa da bence düşüncelerimi seçerek dolaylı olarak ruh halimi şekillendirmeme olanak sağlıyor benim. Ve sonrasında da ya ben bunu nasıl yapıyorum ve dışarıdaki insanlar bununla alakalı ne kadar çok zorlanıyorlar sorularını sormaya başlayınca da araştırmaya başladım. Ve bu noktada da sinir bilimciler şunu söylüyorlar: beynin sürekli değişebileceğini, yani plastisiteye sahip olduğunu gösteriyor. Duygu durumunu etkileyen sinir ağları farkındalık ve pozitif düşünme gibi yöntemlerle değiştirilebiliyor diyorlar. Yani belirli bir duygu durumuna eğimli olsak bile, işte bu melankoliklik, bu alışkanlıkları değiştirerek duygularımızı nasıl deneyimleyebileceğimizi değiştirme yeteneğine sahip olduğumuzu söylüyorlar. Ve benim bu noktada da kullandığım aslında gerçekten yararlı şeyler ve çok da etrafta bence senin de duyduğun meditasyon. Çok fazla insan zorlanıyor ama aslında meditasyon bir yere oturup aman işte rahatlayayım, rahatlama gelsin diye yapılan bir eylemden çok daha fazlası ve çok daha kolay hayatına adapte edilebilecek bir sistem. Bunlardan diğeri günlük pozitif düşünme ve şükran pratiği. Şeyden <laughs> bahsetmiyorum ya işte para bana geliyor vesaire, bu tarz bir pozitif düşünme şeklinden bahsetmiyorum. İçine girdikçe hangi bilgilerin gerçekten daha işine yarayabilir dolulukta olduğuna sen karar vereceksin zaten umarım. Şükran pratiği de bunlardan bir tanesi. Buna böyle bir ritüelleştirme yapmak zorunda da değiliz aslında. Gerçekten anın içerisinde sadece şükür demek ki bu benim yakın zamanlarda Sri Lanka'dayken ya şunu hatırlıyorum. Şükür etmeden yürüdüğüm tek bir an hatırlamıyorum arkadaşlarımla birlikte ve ben her şükür dediğimde onlara da Türkçe şükürün ne olduğunu anlattım. Artık sürekli birlikte şükür deyip yürüdüğümüz zamanlar. Sadece şükür demek bile bence çok rahatlatıcı, onu söyleyebilirim. Ve bu gerçekten de mutluluk ve huzur gibi olumlu duyguların daha çok hissedilmesini sağlıyor sesli bir şekilde söylediğinde vücudunda. Yani sonuç olarak sevgili dinleyici, duyguların kendisini evet tamamen seçemiyoruz belki ama hakikaten onlara nasıl tepki vereceğimizi, onları nasıl yöneteceğimizi ve hangi duyguların hayatımızda daha fazla yer bulunmasını istediğimizi büyük ölçüde seçebiliyoruz. Ve bu durum hem bir öz disiplin hem de içsel bir dönüşüm gerektiren bir sürece evriliyor. Buraya kadar anlatılan kısımlar gerçekten iyi, güzel, hoş. Ben de birinden dinleseydim gerçekten hoşuma giderdi. Ama bir ölçüde bu duygu durumunu seçmeye ilk başladığım zamanlarda şu anda da bazen beni içine çeken bir ters psikoloji içerisinde kalıyordum ben. Bence dinlerken pek çok kişi de şunu düşünebilir. Ya o zaman ben kendimi mi kandırıyorum? Yani polyannacılık mı oynuyorum? İşte her şeyi pozitif mi görmeye zorluyorum? Ya da olmayan bir şeye olmuş gibi mi yapıyorum? Diyelim ki tüm bu biraz önce saydığım maddelerin hepsi böyle. Evet, sen böyle yapıyorsun. Ve diyelim ki sen henüz bu pratiklerle yeterli donanımda değilsin ve bu gerçekten böyle kendimizi kandırmak olarak nitelendiriyoruz. Böyle olsun. Peki sence hangisi mantıklı? Kendini kandırıp stresten uzak olmak mı? Yani ruh halini etkilemeyi gün içerisinde de devam ettirmek mi? Yoksa kendini hırpalayıp her türlü ruhsal, fiziksel aktiviteye davetiye çıkarmak mı? Çünkü kendini hırpalamaya devam ettikçe ve o melankolinin içerisinde kalmaya devam ettikçe üzgünüm ama stres ve ruhsal olarak bir yorulma hali ortaya çıkıyor. Bu ne oluyor? Depresyon oluyor. Bu ne oluyor? Başka bir şey evriliyor. Ne oluyor? Vücudunda biriktiği için bedenin tepki veriyor ve bedeninde bir sağlıksal soruna sebep oluyor ki benim de yaşadığım. O yüzden de gerçekten şu çok mantıksız geliyor artık bana. Bile isteye düşük ruh halini seçme durumu. Elbette her zaman her an sonsuz bir mutluluktan bahsetmiyorum. Mümkün de değil zaten. Ama elinden bir şey gelmiyorsa eğer o yapabileceğin şeye, ya bir saat ağlamanın ya da yıllarca ağlamanın gerçekten kime ne faydası var?
Sana zarar vermekten başka kimseye bir faydası yok. Bu net. O yüzden terapist kadının söylediği hikayeden yola çıkarak gerçekten de duygu durumumuzu seçebiliyor olduğumuzu ben fark ettim. Ve son zamanlarda da bunu çok aktif bir şekilde hayatıma uygulayan biri olarak samimi bir şekilde hayat kalitemi arttırdığını söylemek istiyorum. Ve bu da diğer bütün aslında kendinle ilgili olan çalışmalarda da geçerli olduğu gibi uzun zamanlar üzerine çalışma isteyen bir durum. Öyle bir kere deneyeyim, hadi bakayım, tekrar geri döneyim gibi bir durum söz konusu değil. Tek bununla alakalı söyleyebileceğim kötü durum sanırım bu. Bilmiyorum, benim için kötü de değil. Ben artık süreçten zevk alan biri olduğum için. Ama eğer o noktada değilsen hala sen, bunun uzun bir süre olduğunu ve gerçekten emek, zaman istediğini bilmeni çok isterim. Evet sevgili dinleyici, dilerim bu seçimlerde ne kadar hür olduğunu bir nebze sana anlatabilmişimdir. Ben konuşurken bir kere daha kendime hatırlattım çünkü. Ve ayrıca böyle yavaş yavaş bitirirken de şunu eklemek istiyorum. Ben o konuşmadan, terapistle ilgili olan o konuşmadan sonra tabii ki araştırdım. Gerçekten ne kadar ağlayabiliyor insan vücudu fizyolojik, bilimsel olarak. Böyle bir şey yok. Yani 15 dakika gibi bir sınır yok gerçekten. O sadece orada bir metafor olarak kullanmış o söylediği şeyi. Belki haberdar olmak istersin diye burada en sona eklemek istedim. Evet, bu haftalık benden bu kadar. En son bitirirken hala buradaysan birkaç teşekkürde bulunmak istedim. Gerçekten ben dediğim gibi burada çok çok yeniyim ve bu kadar yüzlerce insanın çok kısa bir süre içerisinde bana bu kadar güzel dönüşler yapması beni gerçekten çok mutlu etti. O yüzden çok teşekkür ederim. Hala burada bunu dinlediğin için de çok teşekkür ederim. Bana yardımcı olduğun için teşekkür ederim. Kendine bir yol açmak istediğin için teşekkür ederim. Evet, böyle. Aynı zamanda bana Instagram'dan her zaman yazabileceğini bilmeni isterim. Belki bu bölümlerle alakalı olabilir ya da başka bir şeyle alakalı olabilir. Açık olacağımı söylemek isterim. Olabildiğince <laughs> dönebileceğim düzeyde. Evet, teşekkür ediyorum tekrar. Kendine çok iyi bak. Haftaya görüşmek üzere sevgili dinleyici.